Merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen ve Elisa ile birlikte otobüse bindik. Bakar mısınız küçük otobüsümüze? Rengi de sarı, ne kadar güzel. Yolculuğumuz başlasın. Gidiyoruz. Düt düt. Eymen bizi gezdiriyor. Otobüsümüzün rengarenk ışıkları da var, görüyor musunuz? Eymen. Eymen kaptan. Sen mi sürüyorsun? Elisa da arkaya binmiş. Aferin size. Burada da bakar mısınız küçük zürafa var. Yan tarafta Şimşek McQueen arabamız da var. Şimdi birazdan ona da bineceğiz. Önce otobüsümüze yolculuğumuz bitsin. Daha sonra diğer oyuncaklara da bineceğiz çocuklar. Elisa, bay bay kızım. Evet, şu an zürafadayız. Buradan devam ediyoruz. Evet, Eymen'le kardeşi biraz anlaşamıyor, kavga ediyorlar. Kavga etmek yok, birlikte sürüyoruz. Birlikte anneciğim, birlikte oynayacağız. Tamam, Elisa da sürsün, sen de sür birlikte. Kavga etmeden. Şu an anlaşamıyorlar. Neyse, çocukları ayırdık. Şu an Şimşek McQueen'deyiz. Eymen Şimşek McQueen arabasında. Elisa da arkadaki mavi arabada oturmuş. Bunu daha çok sevdi Eymen sanki. Değil mi çocuklar? Bu daha güzel. Anneciğim, senin araban ne kadar hızlı böyle. Rengi de kırmızı, gözlerine bakar mısınız? Masmavi, ne kadar güzel. Eymen Şimşek McQueen arabadan da sıkıldı. Şimdi mavi arabaya bindik. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bunda iki kişilik koltuk var ama diğeri tek kişilikti. Elisa ile birlikte biniyor Eymen. Kardeşiyle birlikte. Burada camı var. Bakar mısınız bana çocuklar? Bay bay. Kardeşini nereye götürüyorsun? Gezdiriyor musun? Parka mı gidiyorsunuz siz böyle? Tekerlekleri de kocaman ama kapısı yok. Ee, at kardeş, ne yapıyorsun burada? Çocuklar, Eymen'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda yine buradayız. Görüşürüz.
Ben de. Ben de açtım. Ben de açtım.